Bilgisayarsız kodlama kitabımızın 33. sayfasında bulunan uygulamamızı yapalım. NCT robot okula giderken kayboldu. Yabancı robotların etrafından dolaşarak okuluna ulaşması için bir algoritma oluşturduk ve kodladık. Şimdi bu algoritmayı inceleyelim. Bakın NCT robotumuz burada ve okulu ise burada. Gördüğünüz gibi yabancı robotlar var çevresinde ve yabancı robotlar üzerinden geçmeden başka bir yol bulmuş ve okuluna ulaşmış robotumuz. Kod bloklarımız sağa git, sola git, aşağı git, yukarı git olarak 4 tane. Algoritma şemamız ise burada, başlangıcımız NCT Rob ve varış noktası bitişimiz ise okulu. Gördüğünüz gibi bir tane sağa gitmiş, aşağıya gitmiş, 3 kez sağ yönde gitmiş ve 2 defa da aşağı yönde gitmiş ve algoritmasını oluşturmuş, hedefine ulaşmış. Şimdi dikkat, sayfa 34 ve 35'teki soruları yukarıdaki örneğe göre uygulayalım diyor. Bu sadece bizim için nasıl çözülmesi gerektiğini gösteren bir çözüm. Şimdi biz diğer sorularımıza bakalım ve artık biz kodlayalım. Hemen sayfa 34'ü açıyorum. Şimdi temamız değişti. Bir önceki uygulamamızda robotlarla ilgili bir örneğimiz vardı. Burada ise uzaydayız ve göktaşları var, astronotumuz var, roket var, dünya var, NCT robomuz uzayda. Bakalım. NCT robot astronot arkadaşına yardım için uzaya gitmiş. Bakın astronot burada, NCT burada. Ama ona yardım edebilmesi için yanına gitmesi gerekir. Peki nasıl yanına gidecek? Ama her yerde göktaşları var. Evet, göktaşlarını görüyorum. Göktaşlarına çarpmadan uzay aracına binip astronota ulaşmalı. Bakın, öncelik sırası burada çok önemli. Başlangıç noktam benim NCT Rob ama uzay aracını aldıktan sonra astronot alacağım. Buraya çok dikkat edin. Önemli olan ayrıntı burada. Şimdi ona yardım etmenin tam zamanı. NCT robot görevini tamamlasın ve dünyaya geri dönsün. Bakın bizim aynı soru içerisinde 3 görevimiz var. Bir tane görevimiz yok. 3 görevimiz var. NCT öncelikle rokete ulaşacak. Sonra astronota ulaşacak ve son olarak ise dünyaya ulaşacak. Hemen aşağıdaki algoritma şemasında da olduğu gibi NCT başlangıç, son varış noktası, bitiş noktası dünya. Ama direkt dünyaya gitmiyor bakın. Öncelikle roketi alacak, arkadaşına gidecek, en son dünyaya ulaşacak. Şimdi kod bloklarımız aynı. Sağa git, sola git, aşağı git, yukarı git. Hadi beraber bir algoritma oluşturalım. Öncelikle iki adım sağ yönde, sol yönde ilerleyelim. 1, 2 ve roketimize ulaştık. Daha sonra 1, 2 adım aşağı yönde hareket edelim.
Astronotumuzu da aldık. Şimdi istersek yukarıya çıkıp direkt gidebiliriz veya sol yönde ilerleyip yukarıya çıkabiliriz. İki adım sol yönde ilerliyorum. Ve bir adım da yukarıya çıkıyorum. Gördüğünüz gibi artık dünyaya ulaştık ve bitiş noktamıza vardık. Diğer algoritmamızı çözelim. Sayfa 35'te bakalım nasıl bir algoritma oluşturacağız. Bakın yine burada bir tane uyarımız var. Eğer diyor bu uygulamayı bilmiyorsanız sayfa 33'e bakın. Çünkü ona bağlı olarak çözülecek. NCT robot uzayı keşfediyor. Hadi sen de ona katıl. Uzayda başka bir robot daha var diyor. Hemen bir bakalım başka robot. Evet, burada yeni bir robot arkadaşımız var. NCT robot onunla tanışmak istiyormuş. NCT robot burada. Bakın ben buradayım diyor. Ve oraya gidecek. Nasıl gidecek acaba? Kod bloklarını kullanarak aşağıdaki kutucukları bir algoritma oluşturalım. Bakın kod bloklarımız aynı. 4 tane kod bloğumuz var. Şimdi gezegenler var etrafımızda. Başka bir gezegene gitmek istemeyiz değil mi? Arkadaşımıza gideceğiz çünkü yeni bir insan tanıyacağız. Yani yeni bir robot tanıyacağız. Öncelikli olarak bir adım aşağıya ilerleyelim. Buradayız. 1, 2, 3 adım sağ yönde ilerleyelim. 1, 2, 3 adım sağ yönde ilerledim. Ve buraya ulaştım. Şimdi bir adım aşağıya inersem robotuma ulaşabilirim. Yeni robotla tanışabilirim ama gördüğünüz gibi bu algoritmayı ben şu an 5 kod bloğu kullanarak oluşturdum. Ama ben bunu 7 kod bloğu kullanarak da yapabilirim. Hemen başka bir algoritma da oluşturalım. Bu cevap yanlış değil. Ama siz burada iki tane boş kutucuk kaldı, neden kaldı diye düşünürseniz bunun için. Çünkü farklı yollar var. Genel olarak çözülebilecek olan algoritmaların sayısı kadar buraya kutucuk ekliyoruz. Şimdi başka bir yol nasıl olabilir? 1, 2, 2 adım aşağı iniyorum. Buradayım. Bir adım sağ yönde ilerliyorum. Bir adım aşağıya doğru ilerliyorum. 1, 2 adım sağ yönde ilerliyorum. Ve bir adım da yukarıya çıkıyorum. Gördüğünüz gibi farklı bir yol kullanarak yine robotumuza ulaştık. Ama bir önceki algoritma daha kısaydı. Bence doğru olduğu sürece en kısa algoritmayı tercih edin. Çünkü sizin için daha iyidir. Uzun yol bulunabilir ama kısa yolu bulmak daha önemlidir. Her şeyin kısa yolunu bulmak daha kıymetlidir. Zamanınız değerli çünkü. Bu uygulamamızı da tamamladık. Umarım siz de doğru bir şekilde algoritmalarınızı oluşturursunuz. İster kısa yoldan gidin, ister uzun yoldan gidin. Unutmayın ki bir problemin, bir sonucun birden fazla çözüm yolu vardır. İstediğinizi kullanabilirsiniz.